5. Quick shifter. Hafif gaz. Burayı dün 2 ile döneceğime söz verdim. Aa, bu da 2. O debriyajı biraz daha yavaş bırakmalıydım. Serbest. Bir daha bakıyoruz. Jandarma kontrol. Saygılar, saygılar ve sevgiler. Ada etrafında dönen araca yol ver. Sol taraf müsait. Normalde aslında şu sinyalle giriyor olmam gerekiyor. 4. Hafif gaz. Bak şimdi yarım kullanacak bu şeridi değil mi? Önlemimi aldım. Telefona bakıyordu aynı zamanda. Palyo, araba biraz sola mı çekiyor ne? Selam kızlar. Benzin. Dün aldım. Kim çalışıyor pompada bugün? Ona bakıyorum. Buradan stres olmadan geçmek neredeyse imkansız. Kapı yok, dayı var. <clears throat> Mesela bak yol sağdan daraldı. Benim orayı taciz etmem lazım. Mesela şurada müthiş bir giriş var. Ve buradan bazen zebani gibi çıkıyor. Mesela bak şu Yuki'nin arkasındaki abla sabredebilecek mi? Abiymiş. Geçiyor abi motorum bak buradan da geçiyor. Send it. Dışarıya ne kadar ses gidiyor onu bilmediğim için. Efendi efendi götün götün uzuyoruz abi. Wow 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 cowboy. Bak bak bak, cenaze arabası görüyor musun? Beni gördü ama orayla sohbet ediyordu. Yeni bir seviye, saygılar. Hakimdi ama yani benim orada olduğumu. Kararı verdi ve beni unuttu herif. Keşke ben de böyle olabilsem. Yasemin Urla, burası niye bu kadar işlek oğlum? Ha, çünkü dayılar taş oynuyorlar yine. Abi Egeliler niye bu kadar taş, kağıt, makas oynuyor ya her yerde? Biz burada yatarız. Ben kafa selamcıyım. Ben girdim oraya. Send it. Kaldırdım, öldürdüm. Boşunu yavaşça aldım. Sağ ayak açtım. İttirdim. Şşş, kimseye söylemeyin. Bunu açmam gerekiyordu. Ateşleme off. Soyunma session. Ne oluyor lan? Anyway. <laughs> Kayıt off.